Gün geçmesin ki elektronik cihazlar bizi şaşırtmasın arkadaşlar. Ee, Dualtron popüler aracımız, skuterımız düz yolda giderken ne oldu kanki?
Süspansiyonumuz kendisini patlattı.
Ha, takmış.
Tabii bu cihazın kendine özel hatası değil.
Şu attı. Sebebi de biz şuradaki vidayı çok sıktık galiba. Öyle düşünüyoruz.
Tork ayarlayamadığımız için.
Ve kastı. Kastıktan sonra da kendini attı. Allah'tan tedarikliyiz.
Marka.
Yanımızda her zaman taşıdığımız çantamızda aletler ve artık skuterlarımızı söke taka nerede ne sıkıntı olduğunu çözebiliyoruz. Hemen bir kafeye girip hem şarja takıp hem de tamir ettik. Nasıl kanka, bu mu çekiç? Aa, baksana şuna ya. Allah'tan var ya ölmedin ha.
Erkek erkek.
Ya. Çekiç kanka, çekiç yok. Çekici de taşımayalım.
Çekiç değil de çekiç gibi bir şey.
Şunu büyük şeyle yapabilir misin?
İşte hangi ana vidayı alacağım?
Bak şurada büyük anahtar var ya. Onunla vurabilir misin?
Ona vururum da buradan şey bozmak istemiyorum o yüzden. Dualtron'un
Arkadaşlar şu arkadaş çıkmış direkt. İnşallah yalama olmamıştır ki olmuş bence.
olmamış olmamış. O yalanmış değil. O yalanmış değil. Kargo bunu arıyorum, başka şeyler çıkıyor.
Montajı tamamlandı. Coilover'ı gevşettik. Direkt lap diye taktık. Şu artık daha çıkmaz bu.
Anahtar oynuyor mu?
Oynuyor oynuyor.
Bir tık daha gevşeteyim mi?
Bence gevşetme kanka. Zaten kasılacak.